Bir oyuncu var. Ve mücadele başlıyor. Oğulcan. Oğulcan kaybetti. Muhammed girdi araya. Muhammed karşı karşıya. Muhammed açısı dar, gol! Gol!
Muhammed.
Girdi araya Muhammed. Muhammed. Kontrolü iyi Muhammed'in. Muhammed. Kaleye baktı Muhammed. Muhammed açı arıyor. Muhammed. Muhammed vurdu, dışarı gitti. Muhammed atak.
Kontratak.
Ama Oğulcan izin vermedi bu kontra atada. Kerem çok iyi bir çalım. Kerem ikinci çalım denemesi. Kerem topu kaybetmedi, açıyı kaybetti. Çağatay sağ tarafına bıraktı. Şimdi güzel bir hareket Mehmet'ten Anıl'ı bıraktı. Anıl. Anıl. Anıl Korkmaz. Anıl karşı karşıya. Anıl kaleci geçti. Anıl! Anıl! Şart geldi. Yerden bir vuruş. İsabet kaydedilmiyor. Kerem bu arada halen kenarda. Uzun top kaleye doğru dışarı gitti. Recep adı mücadelenin hakemi. Kaan Bilgin. Mehmet Anıl. Anıl ayakta kaldı. Anıl geçti. Anıl! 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 Orta geldi. Arka tarafa doğru açıldı. Çağatay'a doğru. Çağatay çalımını attı. Çağatay açarıyor. Çağatay sol ayak plase vuruş. Dokunuş dışarı gitti. İnanılmaz bir gol kaçtı o noktada. Uğur yerde oyun devam etti ama evet. Şimdi kalktı iki oyuncu da. Anıl, Anıl, Anıl. Anıl, Anıl vurdu, dışarı gitti. İşaret geldi. Anıl Korkmaz. İçeriye pas. Şimdi Çağatay, Çağatay dokundu. Anıl ve gol! İçeriye pas. Şimdi Çağatay, Çağatay dokundu. Anıl ve gol! İçeriye baktı Muhammed. Top halen onun ayaklarında. Muhammed yere bıraktı. Muhammed vurdu. Karşıdan sekti. İkinci pozisyon Bilali. Bilali vurdu Murat. Murat Akın. Muhammed açıyor. Muhammed. Muhammed vurdu. Gol! Muhammed topu ağlara yolluyor. Muhammed. Oğulcan. Kerem. Pasını bıraktı Anıl. Anıl tek top Çağatay karşı karşıya ve gol! Penaltı kararı geçerli oluyor. Ayağa basma gerekçesiyle. Son 10 dakikadayız. Oğulcan gidiyor. Oğulcan ve gol! Ama topu kazandı Kerem. Kerem iki rakibinden kurtardı. Pasını bıraktı. Yine Kerem. Kerem içeri baktı. Kerem ve gol!
Oynanan presi Kerem kazandı. Kerem çalımını attı karşı karşıya. Kerem çevirdi. Mehmet ve gol! 7. Olcan ve mücadele sonuçlanıyor. Waben Filtre 7, Golf Dondurma 2 mücadelenin sonucu. Waben Filtre Türkiye Sigorta ile eşleşiyor ve son 16'ya devam ediyor.